Herkese merhabalar. Bir Merkez Bankası toplantısıyla birlikte yine beraberiz. Önemli bir toplantı olacak yine. Piyasanın gözü kulağı açıklanacak olan kararda. Gaye Erkan'ın ikinci toplantısı bu. En son geçtiğimiz ay ilk toplantısını yapmıştı. Geçtiğimiz toplantıda da faizi yüzde sekiz buçuktan yüzde on beş seviyesine çekmişti ve açıklamalarda özellikle enflasyon ve enflasyon eğilimine ilişkin göstergeler e, yakından takip edilecek. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası fiyat istikrarı temel amacı doğrultusunda elindeki tüm e, araçları kararlılıkla kullanmaya devam edecektir. E, ayrıca kurulun alınan bu kararı dezenflasyonun en kısa sürede tesisi, enflasyon beklentilerinin çıpalanması, fiyatlama davranışlarındaki E, bozulmanın kontrol altına alınması için başlatılan e, parasal sıkılaştırma sürecinin ilk adımı olarak öngörülmektedir ifadelerini kullanmıştı. Şimdi e, tüm bunlarla birlikte kademeli olarak e, devam edeceğini, piyasadaki etkilerini de e, göz önünde bulunduracağını görüyoruz ve e, sadece para politikalarıyla değil, aynı zamanda atılan e, adımlarla birlikte maliye politikalarıyla da aslında e, e, enflasyonla mücadele süreci var. Ee, şimdi piyasa beklentisine baktığımızda da yaklaşık burada yüzde yirmilik bir beklenti var. Ee, yüzde yirmiye yükselteceği yönünde bir beklenti var. Ancak dün e, Birleşik Arap Emirlik, Emirlikleri ile yapılan e, anlaşmayla birlikte içeriye e, sıcak para girişi de gerçekleşecek. Dolayısıyla e, bugün açıklanacak kararda e, merkezin eli güçlenecektir. Şimdi atılan adımlar ne kadar önemli, e, bunları da izleyeceğiz. E, şimdi e, her zaman olduğu gibi yine Emrah Lafçı ile birlikteyiz. Emrah, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar. İyi günler herkese.
Hoş geldin tekrardan. Şimdi e, Emrah, senin beklentin nedir? Piyasa yüzde yirmi bekliyor ama e, dün de bir anlaşma gerçekleştirildi biliyorsun hani Birleşik Arap Emirlikleri ile. E, sence merkezin kararını etkileyecek midir bu karar?
Şimdi aslına bakarsan son toplantıdan bugüne yaşanan olaylara baktığımızda Merkez Bankası'nın görevinin de enflasyonla mücadele olduğunu aklımızın bir köşesinde tutuyor olursak aslında olumsuz gelişmeler oldu. Yani bunlardan bir tanesi vergilerdeki beklenenin üstünde artış, özellikle petroldeki Ö T V artışı. Artı e, biliyorsun işte özellikle maaşlarda da, özellikle memur maaşlarında ciddi bir artış oldu. Hem e, dövizde de bu arada artış oldu. Döviz kanalından, enerji kanalından, maaşlar kanalından aslında enflasyonu yukarı çekici bir takım etkenlerin bir ay içerisinde, yani son toplantıdan bu yana olduğunu görüyoruz. Onun için aslında geçen aydan daha zor durumda Merkez Bankası. Onun için de daha sert hareket etmesi, daha sert faiz arttırımı yapması, daha sert bir üslup dil kullanması gerekiyor. Bu süreçte ne enflasyon beklentileri dizginlenebildi ne de dediğim gibi diğer faktörler durdurulabildi. Ee, ama tabii ki işte bir taraftan da piyasanın gerçekleri var, şu var, bu var. Ee, işte bu hafta içeriden kulis bilgileri alınan şeyler var. Bu sabah Bloomberg International'da izledim. üç yüz baz puan bekleniyor orada. Yani piyasa beklentileri biraz sapmış durumda.
Evet.
Dolayısıyla ben de iki yüz ile üç yüz arasında bir şey bekliyorum. Yani on yedi on sekiz ama muhakkak ki yetersiz olacaktır. Dünkü Arap Emirlikleri meselesinin de kur üzerine dikkat edersen herhangi bir yansıması olmadı. Böyle iki yüz baz puan falan arttırım biraz kuru, kurda yukarı doğru baskı oluşturabilir yalnız. Onu da e, not edelim.
Evet, e, şimdi e, hemen hemen birkaç saniye sonrasında da e, gelecek açıklama. Ben de bir taraftan gözüm orada. E, dediğin gibi,
Tabii iç, met, met, metnin içindeki değişikliklere dikkat etmek lazım. Cari açık vurgusu tekrar olacak mı? O önemli. Artı işte bir miktar iç talep kredilerde bir yavaşlama oldu. Oraya dikkat çekilebilir belki. Genel olarak faizlerde bir artış oldu. Muhtemelen o oraya konmuş olabilir. İşte bir sıkılaştırıcı politika uyguladık. Faizler biraz yukarı gitti. Buna devam edeceğiz. Kararlılıkla sürdüreceğiz gibi. Ama tabii dediğim gibi yani Türkiye'de Merkez Bankası başkanlığı yapmak, merkez bankacılığı yapmak çok zor. Yani bu dönemde çok çok zor. Önümüzdeki haftada bir raporu yayınlanacak. O rapordan sonra da bir e, soru cevap session'ı olacak. Orada da Merkez Bankası Başkanı'nın ilk sınavı olacak. E, oraya da bakacağız. Yani bu Körfez meselesi rüzgarı da e, bugün yarın artık bitecektir. Ondan sonra biraz daha gerçeklerle yüzleşeceğiz.
evet. Geldi bu arada karar. E, yüzde on beşten yüzde on yedi buçuk, on yedi buçuk düzeyine e, yükseltildi.
Tamam. E,
İstersen bir metni ben tekrar bir e, okuyayım.
olur.
E, bakalım değişiklikler var mı? Şimdi Para Politikası Kurulu e, politika faizi olan bir hafta bir hafta vadeli repo ihale faiz oranında yüzde on beşten yüzde on yedi buçuk düzeyine yükselmesine karar vermiştir. Kurul, dezenflasyonun en kısa sürede tesisi, enflasyon beklentilerinin çıpalanması, fiyatlama davranışlarındaki bozul-, bozulmanın kontrol altına alınması için parasal sıkılaştırma sürecinin devamına karar vermiştir. Küresel enflasyon düşerken halen uzun dönem ortalamalarını ve merkez bankalarının hedeflerinin üzerinde seyretmektedir. Bu nedenle dünyanın birçok ülkesinde merkez bankaları parasal sıkılaştırma sürecine devam etmektedir.
Ülkemizde yakın döneme ilişkin göstergeler enflasyon ana eğiliminde yükselen yükselişin sürdüğünü işaret etmektedir. Bu gelişmeler yurt içi talepteki güçlü seyir, ücret ve kur kaynaklı maliyet yönlü baskılar ile hizmet enflasyonundaki katılık belirleyici olmaktadır. Kurul bu unsurlara ek olarak vergi düzenlemeleri ve fiyatlama davranışlarındaki bozulmanın enflasyon üzerinde ilave olumsuz etki yapacağını öngörmektedir. Doğrudan yabancı yatırımlar, dış finansman koşullarındaki belirgin iyileşme, rezervlerde süregelen artış ve turizm gelirlerinin desteğiyle cari işlemler hesabındaki dengelenme fiyat istikrarına güçlü katkıda bulunacaktır. Politika faizi enflasyonun ana eğilimini getiri, geriletecek ve enflasyonu orta vadede yüzde beş hedefine ulaştıracak parasal ve finansal koşulları sağlayacak şekilde belirlenecektir. Enflasyon görünümünde belirgin iyileşme sağlanana kadar parasal sıkılaşma gerektiği zaman ve gerektiği ölçüde kademeli olarak güçlendirilecektir. Kurul mevcut Kurul mevcut mikro ve makro ihtiyati çerçeveyi piyasa piyasa mekanizmalarının işlevselliğini artıracak ve makro finansal istikrarı güçlendirecek şekilde sadeleştirmektedir. Sadeleşme süreci etki analizleri dikkate alınarak kademeli olarak devam edecektir. Bu kapsamda kurul faiz artırımının yanı sıra parasal sıkılaştırma sürecini destekleyecek seçici kredi ve miktarsal sıkılaştırma kararları almıştır. Enflasyon ve enflasyonun ana eğilimine ilişkin göstergeler yakından takip edilecek ve kurul fiyat istikrarı temel amacı doğrultusunda elindeki tüm araçları kararlılıkla kullanmaya devam edecektir. Kurul kararlarını öngörülebilir, veri odaklı ve şeffaf bir çerçevede almaya devam edecektir. Ne dersin Emrah bu e, basın duyurusuyla, metinle ilgili?
Yani şimdi e, açıkçası on yedi buçuk e, düşük bir faiz oranı. Şu an eğer Temmuz enflasyonu geldiğinde göreceğiz ki yüzde onlara yakın bir aylık enflasyon gelecek. yüzde on aylık enflasyonun olduğu bir yerde on yedi buçuk gibi bir faizin olması gerçekten e, yıllıkla aylık birbirine bu kadar yakınsa e, işimizin zor olduğunu gösterir.
Hı hı.
Ve e, ben faiz artırımlarının biraz daha güçlü bir şekilde devam ettirilmesinin daha doğru olduğunu düşünürdüm. Hala da öyle düşünürüm.
Evet.
Biraz e, inandırıcılığını ve en azından enflasyonla mücadele kapsamında kararlılığına bence halel getirmiştir. Yani beş altı buçuk puanla başlanan e, faiz arttırım sürecinin belki bir beş puanla devam etmesi iyi olurdu.
Hı hı.
E, çünkü az önce söylediğim gibi bir takım olumsuz faktörler de e, gündeme geldi enflasyona ilişkin.
Var. Evet.
E tabii diğer taraftan da şunu da söylemek istiyorum. Yani ilk toplantıdan önce de aynı şey oldu. Bu Merkez Bankası'nın bağımsızlığına ve e, kararlarının ciddiyetine de bence biraz unsurlardan bir tanesi. İki toplantıdır biz e, aynı köşe yazarının yazılarından faizin ne olacağına ilişkin nokta atışı bilgi alıyoruz. Şimdi eğer e, hani isim de vereyim, eğer Abdülkadir Selvi e, daha önceden modellemeleriyle efendim işte büyük ekonomist olarak ve Merkez Bankası faizlerini tahmin etmede maharetiyle ünlü bir gazetecimiz olsaydı o zaman derdim ki ya ne kadar doğru bir e, öngörüde bulunmuş. Ama iki seferdir aslında ana işi ekonomi olmayan ama bir şekilde de e, ekonomi yönetimine yakın olduğunu bildiğimiz bir köşe yazarından nokta atışı Merkez Bankası kararları bilgisini almamız e, aslında Merkez Bankası'nın da ciddiyetine çok ciddi şekilde bence e, darbe vuruyor. Bence önemli noktalardan bir tanesi bu. Bunun e, net bir şekilde de konuşulması, tartışılması lazım. Halbuki hafta sonuna kadar elli baz puanlık bir artırım bekleniyordu. İşte o yazıyla beraber kamuoyu da bu iki yüz ile üç yüz baz puan arası bir yere biraz hazırlanmış oldu.
Hı hı.
Ve dikkat edersen işte kur yirmi altı doksan dört şu anda.
Evet, çok bir hareket olmadı.
Ama bu kur pazartesi günü kaçtı? Bundan otuz kırk kuruş daha aşağıdaydı ve salı günü yükseldi.
Evet.
O yazının ertesi günü.
Hı hı.
Çünkü e, gerekli mü, e, müdahale demeyelim de e, gereken hareket, kurdaki hareket orada gerçekleşmiş oldu. Piyasa buna hazırlanmış oldu. Ama yani dünyanın her yerinde evet merkez bankaları önden belki bir takım basına bilgiler sızdırmak suretiyle kamuoyunu hazırlayabilir ama bu kadar da kör gözün parmağına bu işlerin yapılmıyor olması lazım.
Hı hı.
E, dolayısıyla şu anda e, metnin içinde benim görebildiğim kadarıyla ilk etapta e, hala yurt içi talepteki ücret kur kaynaklı maliyet yönlü baskılar. Bunlar önemli.
Hı hı.
İşte dediğim gibi az önce vergi meselesi e, oraya devreye girmiş.
Hı hı. Ve evet. Hı hı.
Burada doğrudan yabancı yatırımlar, dış finansman koşullarındaki belirgin iyileşme, rezervlerde süregelen artış ve turizm gelirlerinin desteğiyle cari işlemler hesabındaki dengelenme fiyat istikrarına güçlü katkıda bulunacaktır diyor. Hatırladığım kadarıyla geçen şeyde bu yoktu. Ee, ben doğrudan yabancı yatırım denen kısımda neden bahsedildiğini de bilmiyorum. Ee, çünkü Birleşik Arap Emirlikleri ile yapılan anlaşmalarda bir mutabakat zaptı var.
Evet.
Fakat şuraya yatırım yapıyoruz ya da bu dönemde şu kadar Türkiye'ye doğrudan yabancı yatırım gelmiştir iki ay içerisinde. Bende bu bilgi yok. Merkez Bankası'nın açıkladığı veriler, verilerde de bu bilgi yok.
Evet, net bir tarih yok. Yok, evet.
Dolayısıyla evet, dış finansman koşullarında belirgin iyileşmeden kasıt eğer C D S'lerin düşmesi ise düşen yerde dört yüz elli baz puan. Buranın altında. Yani e, ben yeni ekonomi yönetimine Mehmet Şimşek'e, Hafize Gaye Erkan'a bir alan açılması gerektiğini ve çok eleştirel yaklaşmamamız gerektiğini düşünen bir ekonomistim. Ama şu e, dönemdeki şu e, bu kadar enflasyonu arttırıcı etmene rağmen bu kadar düşük faiz artırımı gerçekleştirilmiş olması ve dediğim gibi haberin de e, aslında hiç alışık olmadığımız yöntemlerle dışarıya sızdırılmış olması beni biraz açıkçası e, nasıl söyleyeyim midemi bulandırdı diyebilirim yani.
Hı hı. Anladım. Şimdi e, bir bakalım. E, dolar yine aynı şekilde yirmi altı doksan iki seviyelerinde. E, borsaya bakalım. Borsada çok bir, e, büyük bir hareket yok zaten. Aslında e, salı günü az önce senin bahsetmiş olduğun gibi orada bir fiyatlaması gelmişti zaten. E, orada da büyük bir hareket yok.
Borsada, borsada bir miktar satış var. E, ilk
Evet, küçük bir miktar satış var. Doğru.
haber, ha, haber açıklandığında bir alım çok küçük ama şu anda küçük bir satış var. Bunlara çok ehemmiyet vermemek lazım.
Hı hı.
E, borsa konusunda da birkaç birkaç şey söyleyeyim.
Evet, evet.
E, yükselebilir. E, yani enflasyonun yüksek gideceği çok belli. Yani bu faiz arttırımlarıyla enflasyona bir enflasyonla mücadele edilemeyeceği çok belli.
Hı hı.
Türkiye'de enflasyonla mücadele sahipsiz kalmış bir alan ve bu anlamda da e, maalesef diğer herhangi bir şeyi de e, düzeltmemiz mümkün olmuyor. E, onun için de e, borsadaki bu hareket çok doğal mecranda gidiyor. Yani kendi içinde gidiyor. E, çok ciddi alış, alımlar gerçekleşti biliyorsun son dönemde.
Evet.
Artık teknik düzeltmenin de bir miktar gerekli olduğu yerlerdeyiz. Eğer bir satış olursa ki şu anda dediğim gibi bir yukarı bir aşağı gidiyor. Öyle çok net, sert bir hareket de yok.
Hı hı. Yok.
Dolayısıyla enflasyon olduğu yerde de borsanın kalıcı olarak çok düşmesi zaten mümkün değil. Yani maalesef faizler yukarı, kur yukarı, enflasyon yukarı, böyle bir e, düzeneğin içerisindeyiz.
Mümkün değil. Evet.
Zor yani bu şekilde Türkiye'de yatırım yapmak da çok zor. Yani bu kadar yüksek enflasyon ve faizlerle e, biraz evet anlıyorum tedricen bir geçiş yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Ama daha kuvvetli mesajların verilmesi gerekir. Önümüzdeki haftaki e, enflasyon raporu toplantısı bizim için belki daha önemli olabilir.
Evet, evet. Oradaki bir satır aralarına da e, tekrardan bakıyor olacağız. E, Emrah, teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için. E, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Bol kazançlar diliyorum herkese.
E, <laughs> Bizler de teşekkür ediyoruz. E, önümüzdeki e, toplantılarda tekrardan görüşmek dileğiyle e, iyi günler dileriz.